Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle beraber sadece iki tane vahşi uzman keseceğiz. Onu da bulabilirsek arkadaşlar. Saat on yedi yirmi, altıncı ayın yirmisi iki bin on beş tabi. iki bin on beş olsun yani o da. Şimdi arkadaşlar bir sürü video çektim ama upload'ı çok sürdüğü için atamadım. Arkadaşlar iki tane vahşi uzmanı kesip videoyu bitireceğim. Çok uzun sürüyor. Arkadaşlar şu an video yeni başladı ve yetmiş yok yüz iki megabayt oldu arkadaşlar. Video yeni başladı. Düşünün artık, halimi düşünün. H D çekiyorum. Hani siz de emeğimin şeyini verin arkadaşlar. Karşılığını verin ve abone olun lütfen. Arkadaşlar burası iyi değil. C H beşe geçelim. Arkadaşlar yani kanalımız yeni, bilen bilir. Abone sayısı düşük. Yani siz biraz yardım edin. Beğeni istiyorum. Bir yirmi otuz beğeni. Kanalımız daha yeni büyüyor arkadaşlar. Ve ilk baş uzmanımız. Bir vuralım arkadaşlar şöyle. Bu bize yeter. Bu skill'ler yeter. Hadi hadi. Ne olursun Allah'ım. Şuna. Hadi be. Bir anda dolunay düştü sandım arkadaşlar. Arkadaşlar bilir, biliyorsunuzdur. Bazıları biliyordur belki videolarımı izleyen. beş altı videomuz var zaten şu ana kadar. Şey daha yeni kuruldu. Kanal daha yeni kuruldu. Arkadaşlar bilen bilir. Cihan arkadaşımız ortak kanalımıza kestim diyor. Arkadaşlar bilen bilir. Cihan arkadaşımız serverimize ortak. Serverimiz nereden çıktı arkadaşlar? O YouTube kanalımıza ortak. Yani Cihan arkadaşımız bayağı bir kırk elli tane e, vahşi uzman kesti ve hiçbirinden dolunay düşmedi. Düşmediği için videoları atmadım. Arkadaşlar biraz büyüyelim. Her serverda hesabımız var herhalde. Bir serverda olmayabilir ama neredeyse hepsinde hesabımız var. Hepsinden level atlayıp dolunay kılıcı düşüreceğiz arkadaşlar. Ee, seçim yapacağız. Kazanan kişiye dolunay kılıcı vereceğiz bedavaya. Belki artı dokuz da verebiliriz, belli olmaz daha büyürsek. Ben giriş yapayım. Arkadaşlar hiç belli olmaz. Kanalımız büyüsün. Çok bir sürü etkinlikler olacak arkadaşlar. Şimdi bir girelim.
Hadi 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 hadi. Vurdu, gol oldu. Şimdi küfür edecek arkadaşlar. Bakma. Sakın bakmayın, küfür edecek. Aşağıda da yok be. Ben hemen bir karakter. Ben bir karakter atayım arkadaşlar. Ne karakteri be, çıkış yapayım ben. Ya iptal edildi diyor ya. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. A S C yazınca da iptal edildi diyor. Görüyorsunuz. Hani eğer nasıl desem bir oyunda yetkili bir kişi gelirse yani yürümekte bir tık atmıyor. Vursak yanlışlıkla elimizdeyse bir şey yazsak çıkamıyoruz. Yetkililer yardım edin. Neyse arkadaşlar, son. Bu I D şifreyi de niye buğulandırdın diye sorarsanız kim buğulandırmıyor arkadaşlar ya. Ben de buğulandırdım çünkü bulan olur yani. Bize yazık olur, o kadar emek verdik. Hani sırf buradaki tek hesabımız bu değil. Arkadaşlar aa, son bu. Son vahşi uzmanımızı bulduk. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım dalalım. Niye dalmıyorsun ya? Ondan bir mezarlık yapayım mı? Bundan inşallah düşerdi arkadaşlar. Bir rahatlarız şöyle ya. Ve devam. Düşmedi arkadaşlar. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın.